Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için pankek yapacağız. Bir misafirim var. Tuana'nın evde canı çok sıkılıyormuş. Bizim alt katımızda oturuyor. Geldi, teyzeciğim canım çok sıkılıyor dedi. Ben de bir pankek yapmaya var mısın dedi. Tuana'cığım, bir pankek yapmaya var mısın?
Varım.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Kaça gidiyorsun istersen takipçilere? Onu da paylaşalım.
4'e.
Kaç yaşındasın?
10.
Evet. Şimdi pankek için gerekli malzemelerimizi sayalım mı birlikte?
Sayalım.
Tuana'cığım, malzemeleri sayalım mı şimdi?
Sayalım.
Tamam. Şimdi ilk önce
2 yumurta, 3 yemek kaşığı şeker, 2 su bardağı süt.
vanilya ile kabartma tozumuz var birer paket. 1 su bardağı da unumuz var. 3 yemek kaşığı da sıvı yağımız var. Başlayalım mı Tuana'cığım?
Başlayalım.
Evet, yumurtayı. Evet, bakın nasıl marifetli bir kızımız olduğunu göreceksiniz. Evet, ben alayım, sana yardım edeyim. Ben senin bugün yardımcınım. Evet, şimdi şekerimizi mi atıyoruz?
Evet.
Tamam.
Çırpıyorum yumurtayla şekeri.
Çok iyi çırpmamız mı lazım?
Evet.
Tamam, çırpalım bakalım.
Şimdi çırptık yumurtayla şekeri. Şimdi sütlerimi ekleyeceğim.
Tamam, ben de sana yardımcı olayım bir yandan. Eminim bu pankeki yaptığınızda çok seveceksiniz ve Tuana aklınıza gelecek. Küçük bir kızımız vardı, o vermişti tarifi diyeceksiniz. Evet Tuanacığım. Bunu da iyice çırpacak mıyız?
Evet.
Tamam. Şimdi sıvı yağımızı mı ekliyorduk?
Evet.
Tamam, ben sana yardım edeyim çırak olarak. Evet, sen çırp. Bunu da ben ekleyeyim yavaş yavaş istersen.
Tamam, olur.
İyice çırpmamız gerekiyor değil mi bunu?
Evet.
Tuanacığım, unu az geldi sanırım. Bir yarım bardak daha ekleyeceğiz. Evet. Kabartma tozumuzla vanilyamızı ekleyelim mi şimdi?
Ekleyelim.
Tamam. Evet. İyice çırpmamız gerekiyor. Ben sana yardımcı olayım mı bunda? Evet hanımlar, iyice çırpmamız gerekiyor bunu ve pankek hamurumuz hazır. Öyle değil mi Tuana?
Evet.
Tamam. Tuanacığım, şimdi ne yaptık?
Karışımımızı bunun içine koyduk. Eğer sizde yoksa ketçap mayonez kutusuna da koyabilirsiniz.
Tamam. Peki şimdi tavamızı ısıtıyoruz ve pankek yapmaya başlıyoruz.
Evet. Isındı pankeklerimizi şimdi sıkacağız.
Benek benek olunca çevireceğiz.
Tamam, şimdi bekleyelim o zaman benek benek olmasın Tuanacığım.
Üstü benek benek oldu. Şimdi çevirelim.
Hadi bakalım. Aferin. Evet, şimdi de öbür taraflarını pişmesini bekleyeceğiz. Çok güzel görünüyorlar Tuanacığım.
Pişmiştir, çevirelim.
Piştiler mi? Ben sana şöyle bir tabak vereyim. Üstüne koy. Oh. Evet, şimdi. Evet.
Şimdi bir daha sıkacağım.
Bu sefer 3 tane yapıyoruz Tuanacığım.
Evet.
Şimdi yine göz göz olmasını mı bekleyeceğiz?
Evet.
Derslerin nasıl Tuana?
İyi. Biz tam sınav olacakken tatil oldu.
Aferin sana. Ay. Evde çalışıyorsun değil mi?
Evet.
Aferin sana kuzum.
Şunu çevirelim.
Evet.
Pankeklerimizi yaptık. Çilekle süsledik. Siz de yapabilirsiniz. Değişik süslemeler de yapabilirsiniz.
Neyle yiyebilirler Tuanacığım?
Çikolatayla, reçelle, balla.
Balla da çok güzel olur değil mi?
Evet.
Evet. Peki tarifimizi beğendilerse ne yapsınlar? Abone olsunlar, yorum yazıp beğenmeyi unutmasınlar değil mi?
Evet. Herkese afiyet olsun.